Bunlar yaxşı baxın. Mənim də səniniz o yaxşı bax. Boçka, boçka, boçka bax. Ha? Baş. Sənin dedə olmasa da biraz sənə bənzərilim. Çıkar kadar olmasa da biraz ona benzerli özür dilerim. Asla seni sefere benzetmem. Özür. dilerim. Özür dilerim. Minnoşum. Kusura bakma. Nönyanci. Valla. Bu benden. Diğer ki, diğer ki beni niye boşkaya benzedirsen? <laughs> Ay üzüldü. <laughs> ha vallahi.